Sevgili izleyiciler merhaba. Konuğumuz iş ve sosyal güvenlik uzmanı İdris Akcan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben İdris Akcan. Bundan 20 yıl önce üniversiteden mezun olur olmaz aynı yıl KPSS'ye girdim ve o yılın KPSS sonucunda vergi müfettişliği sınavına girdim. Onu kazandım. Oradan sonra sosyal güvenlik müfettişliği sınavına girdim. Akabinde orayı da kazandım. Bir süre vergi müfettişliği, daha sonrasında sosyal güvenlik müfettişliği, yani devletin farklı kademelerinde bir miktar bulunmuş oldum aslında. Son 1,5 yıla gelene kadar da gene kamudaydım. Son 1,5 yılı itibariyle de özel sektörde danışmanlık, iş hukuku, sosyal güvenlik ve insan kaynakları danışmanlığı vermek suretiyle göreve devam ediyorum aslında. Bu süre zarfında bilirkişilik de yaptım. Kısaca bunları söyleyebilirim.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki neden bu alanı seçtiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Evet, aslında şöyle, dediğim gibi 2003 yılında ben işletme bölümünden mezun oldum. Onun arefesinde bir ekonomik kriz yaşadık biz. 2001 yılında ekonomik kriz yaşadık. O zamana kadar ben özel sektörde veya bankada çalışmayı düşünüyordum. Brokerlık falan düşünüyordum. Fakat onunla beraber bankalar personel çıkarmaya başladılar. Bununla beraber artık farklı bir alternatif olması gerekiyordu. Kamu da bunlardan bir tanesiydi. Sınavlara girdim. Burası nasipmiş ve genel olarak da sosyal güvenlik müfettişliği görevi ifa etmiş oldum.
Çok güzel. Kamudan özel sektöre geçince zihniyetinizde bir değişme oldu mu?
Çok bir değişim olmadı. Neden olmadı? Çünkü gerek vergide, gerek sosyal güvenlik kurumunda bir şey vardır. Nasıl diyeyim? Bir ideal vardır, bir mefküre vardır. Vergide, maliyede şu vardır. İlla biz vergimizi alacağız. Konusunu belirleyeceğiz. O konu üzerinden vergimizi alacağız. Sosyal güvenlikte sac ayağı üçe çıkar burada. Bir tarafta devlet var, bir tarafta işveren var, bir de işçi var artık. İşçinin de haklarının takip edilmesi lazım. Çünkü işçi diğer şeylere göre baktığımız zaman daha böyle hakkının aranması gereken bir birey olarak değerlendirilebilir. Bu noktada işçinin hakkının korunması açısından orada bulunmak önemliydi. Çünkü işçilerin, işverenlerin işlerini takip etmek çok kolay. Ben bir dönem başkan yardımcılığı da yaptım. O süre zarfında görevlendirmeler falan yapılıyor. İşletme ne kadar büyükse onun takibi kolay. Mutlaka birileri sizi arıyor telefonda. Diyorlar ki bizim işimizi hızlandırabilir miyiz? Ama bir bakıyorum iş kazası geçirmiş ve kişiler ölmüş, geride kalanları yok veya var. Bakıma muhtaçlar artık yani. Bunların işlerinin hızlandırılmasını şey yapıyordum, takip ediyordum. Öncelediğim olay buydu aslında. Şimdi özel sektöre geldiğim zaman da aynı şeyi devam ettirmeye, aynı hassasiyeti devam ettirmeye çalışıyorum. Neden?
İşletmelerin bir hedefi var. Ticari kar elde etmek isterler. Bunun için de karlarını maksimize etmeye çalışırlar. Bu esnada da işçiler onlar için bir ara şeydir. Ara basamaktır yani. İşçiler kendilerini tam olarak evet, işçiler kendilerini ifade edemezler.
Kârlılık odaklı hep.
Dışarıdan yetkili bir ağzın kendilerinin haklarının ortaya koymasını isterler tabii ki.
Savunmasını tabii.
Danışman bu noktada çok önemli. Şunu diyebilirsiniz mesela, ben bu firmanın danışmanlığını alayım da yeter ki yaranayım. Nedir? Ne istiyor? Daha az prim ödemek istiyor. Tamam, şunu yapalım o zaman. Çalışanların bildirimlerini eksik bildir, kazançlarını eksik bildir, günlerini eksik bildir, hiç bildirme, sigortasız çalıştır demek suretiyle işverene ben yol açmış olabilirim ama kendimi olmaz yani. Kendimi ayıp etmiş olurum, kendimi inkar etmiş olurum.
Tabii, etik değerlere de uygun değil.
Bu noktada biraz işte işletmeler buna çok hazır değiller. Çünkü kendi devam ettirdikleri bir şey var, alışkanlık var. Bana bu zamana kadar bir şey olmadı, bundan sonra da gene bir şey olmaz güvencesi var. Öyle değil ama bir başladığı zaman kelebek etkisiyle çok büyük kayıplar söz konusu olabiliyor yani. Kepenk çekmek, kapatmak söz konusu olabiliyor. Bu zamanlara gelmeden, bunlar yaşanmadan daha önceden böyle bir basiretli tacir gibi hareket edip proaktif politikalarla, yani yavaş yavaş, bir anda yapamayabilirsiniz belki yani ama yavaş yavaş o ideal, normatif duruma uyum sağlamak lazım. Ben bunu yapmaya çalışıyorum. Ya mutlaka işte işletmeye fayda mı? Hayır. İşçinin hakkını gözeterek size maksimum faydayı nasıl sağlayabilirim?
Ne güzel.
Ben bunu istiyorum. Bunu önemsiyorum diyorum.
Çok güzel. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
Az önce tırnak içinde belirtmiştim aslında. Faydanız dokunuyor. İşçilere faydanız dokunuyor.
Evet.
İşçiler burada korunması gereken, işte mahkemeye geldiği zaman da daha fazla, daha ziyade korunan bireyler. Ben de onlara dokunduğumdan dolayı çok dua aldım. Görevimde, müfettişliğimde de çok dua aldım. Şimdi de aynı şey oluyor. Geçen bir yere girdim. Güvenlik diyor ki bana buradan bir şey çıkar mı? İşte ben teşvikten yararlanabilir miyim? Şunu alabilir miyim? Bunu alabilir miyim diye böyle bir heyecan yaşıyor güvenlik görevlisi. Aslında onun alanı değil. Onun alanıyla alakalı bir şey olmadığını söyledim. Ondan sonra bir sonraki gidişimde gene aynı kişiyle konuşuyoruz. Ya dedim sen EYT'den yararlanabiliyor musun? Farkında değil. Ne zaman gidişin? Şu zaman. Peki dedim askerliğini ne zaman yaptın? Şu zaman. Tamam dedim ya sen EYT'lisin. Adam o zamana kadar farkında değilmiş.
Hiç farkında değil.
Ya diyor ben emekli mi olacağım şimdi? Bakın bir anda çok şey.
Tabii, ne güzel.
Ondan sonra ben yukarıya çıktığımda oraya geliyor. Mutlaka bana bir selam vermeye çalışıyor ve verdiği selamda o gözündeki ışıltıyı, gerçekten ışıltıyı hissediyorsunuz yani.
Anlıyorsunuz tabii, ne güzel.
Öyle göstermelik ışıltılar falan değil.
Kesinlikle.
Emekli olacak artık o ya.
Ne güzel. Peki danışman bir işletmeye hangi değerleri katar?
Danışman bir işletmeye neler katar? Şimdi işletmenin bilmesi gereken mevzuat var. Ben şimdi sosyal güvenlikçiyim, eski vergiciyim, iş hukukunu takip ediyorum, yargı kararlarını takip ediyorum. Yargı kararları burada çok önemlidir. Biz şimdi kurumlar itibariyle bir takım yollar edinmiş olabiliriz, fiili durumlar oluşturmuş olabiliriz ama onun bir sonraki aşaması yargıdır. Yerel mahkeme ve sonrasında Yargıtay kararları çok önemlidir. Oradan ne olacak, oradan nasıl dönecek? Bu çok önemli. Şimdi bugünün perspektifiyle işletmeler bakabilir. Dedim ya az önce, bana bir şey olmaz. Bugün için sana bir şey olmaz ama zaman aşımı diye bir şey var. 5 yıllık zaman aşımı var. 5 yıllık zaman zarfında bu kişi sizi dava edebilir. İşte o davalar yaşanmadan, efendime söyleyeyim, denetime sevk edilmeden sizinle alakalı işte teftiş kurullarına şikayet dilekçesi verilip sizinle alakalı denetim tutanağı ve rapor düzenlenmeden önce ben orada olurum. Ne yaparım? Derim ki sizin artık yüzlerce perspektif, şu ekranlar gibi mesela, ben yüzlerce ekrandan bakarım bir işletmeye. Derim ki şu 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 eksiklikleriniz var. Yarın bunlarla alakalı şu sorunları yaşarsınız. Önlem almazsınız da şu idari müeyyidelerle karşı karşıya kalırsınız.
Bir vizyon katıyorsunuz.
Aynen. Vizyon katmış oluruz. Yani böyle daha ileriden takip edebilirler.
Evet.
Diğer taraftan başka neler katabilir? Şu da var yani. Sadece böyle olumsuzlukları izah edebilecek bir çalışma değil. Diğer taraftan artılar katabiliriz. Nedir mesela? Teşvikler var. Firmaların yararlanabileceği teşvikler var. Öyle ki şimdi sizin maaşınızdan %37,5 prim kesiliyor. Sosyal güvenlik primi %37,5, yani neredeyse %40, çok büyük bir rakam bu. Bununla alakalı neler yapılabilir? Şimdi teşvikler var. Teşviklerden yararlanılabilir. O %37,5'un tamamını ortadan kaldıran teşvikler var. Belki %22,5'a kadar indiren, onu ödeyen teşvikler var. Bunları yakalamak veya başka başka teşvikler. Yani bütçeye para, kasaya para getirmek veya kasadan çıkacak paraya engel olacak şekilde, onu kasada tutacak şekilde çalışmalar ortaya konabilir. Bunu yapabiliriz. Diğer taraftan işletmede kurumsal kültür oluşması gerekir. Nedir bu? İşçi ile işveren arasında bağ olması gerekir. Bazı işverenler şunu diyor. Ya diyor ben çalışanımın her zaman yanındayım. Düğününde yanındayım, ölümünde yanındayım, şurada yanındayım, burada yanındayım. Ama bir bakıyorsunuz asgari ücret bildiriyor. Daha yüksek alıyor, asgari ücret bildiriyor.
Bu olmaz.
Yanlış. Kesinlikle.
Bu olmaz. Bu yanlış.
Usulüne uygun olmalı.
Evet, haklar çok önemli. Hakkını vereceksiniz.
Kesinlikle.
Onun dışında onu yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Bir mahkemeye geldiğinizde veya bir müfettişin önüne geldiğinizde şunu demez. Ya onun düğününe gittin mi demez müfettiş veya hakim. O hakkı verdin mi der.
Doğru.
Ve belgesi olur. Şimdi biz bir danışman olarak bu perspektifi vermeye çalışırız. Programın adı da perspektif. Bu perspektifi vermeye çalışırız firmalara.
Doğru.
Bunu kazandıktan sonra artık daha kurumsal bir firma olmuş olur. Öte yandan işletme içindeki işlerin daha iyi yürüyebilmesi için ortamı, çalışma ortamını gayrete getirecek prensipler ortaya konabilir. Nedir? İşte şunları şunları yaparsanız şu primler alabilirsiniz veya şunları yapmazsanız şu primlerden mahrum kalırsınız. Yani kazanca dönük politikalar belirlemek suretiyle içeride insanların, personelin daha çok çalışmasını sağlayabilirsiniz. İnsani sınırlar içinde tabii ki. Angaryaya girmemek koşuluyla. Diğer taraftan sürekli raporlar alıyor veya kaçamak yapıyor. Ya bunların önüne geçebilirsiniz gibi.
Tabii.
Bunun gibi işte perspektifler verebiliriz.
Çok güzel. EYT hakkındaki görüşünüz nedir?
EYT, ben EYT'ye biraz farklı bakıyorum. Sizi de şu an farklı bir perspektife çekmek istiyorum.
Tabii.
EYT yasası dediğimiz, yani o sıkıntılı yasa 8 Eylül 1999'da yürürlüğe girmiş bir yasa. Şimdi geriye gidelim. Noktasal baktığımız zaman işletme körlüğü veya yakın körlüğünü yaşarız biz. 2 yıl geriye gidelim. 97 yılı Temmuz ayında Asya'da finansal kriz yaşandı. Büyük bir kriz yaşandı. Bütün dünya etkilendi. Biz Türkiye olarak etkilendiğimizi şey yapmadık, deklare etmedik. 98 yılında, tam 17 Ağustos 98 yılında Rusya'da bu sefer ekonomik kriz patlak verdi. Tam dibimiz. Biz gene ya biz bundan etkilendik veya teğet geçti falan demedik. Hiçbir ikrarımız olmadı. O esnada Türkiye içinde farklı farklı şeyler vardı çünkü farklı imtihanlardan geçiyordu Türkiye. Aradan tam bir yıl geçti. 99 yılı 17 Ağustos depremi yaşandı. Bakın Rusya krizinden tam bir yıl sonra 17 Ağustos depremi yaşandı. Ciddi sıkıntılar yaşandı yani malum hepimiz o tabloyu beraber yaşadık. İşte o 17 Ağustos depreminden bir ay geçmeden bu söylediğimiz yasa yürürlüğe girdi. Bir ay içinde. Anlatabildim mi olayı? Çünkü bütün dünyanın etkilenmiş olduğu bir finansal kriz vardı. Türkiye de bir finansal krizin içindeydi. O zaman deklare edilmiş bazı bir takım açıklamalar vardı. Şunun gibi işte deprem olmasaydı ve depremden gelen o yardım paraları olmasaydı memurların maaşı ödenemeyecekti. Resmi ağızlardan, resmi kanallardan bu açıklamalar yapıldı.
Bu sanki böyle bir can suyu gibi oldu. Yani ekonomiye can suyu oldu. Ne kadar götürdü? 99 Eylül diyelim. 2000 sonunda tekrardan Türkiye bir finansal kriz yaşadı. 2001 Şubat'ında tekrardan bir kriz yaşadı. Yani 1,5 yıl sonra yaşanmış bir krizi biz o zamanlarda bu EYT yasası dediğimiz şeyle önlemeye çalıştık. Ne yapmak suretiyle? Emekli olacak kişilerin daha geç emekli olmasını sağlamak veya onlara bağlanacak maaşları daha düşük tutmak. Dolayısıyla benim bütçemden daha az para çıksın, daha geç çıksın. Bunun planını yapacak şekilde bir düzenleme çıktı. O esnada çok da yani depremle uğraşıldığından dolayı da çok da bir karşılığı olmadı, değerlendirilmedi, kimsenin de aklına gelmedi. Aradan zaman geçti, EYT dendi buna. Biz emeklilikte yaşa takılanlar dendi. Aradan bu kadar zaman geçti ve bu seçim arefesinde bu şu an yürürlüğe giriyor gibi duruyor. Ama o zamanlar neler alınmıştı, şimdi neler veriliyor? O zaman mesela şunu söylemek istiyorum, altını çizmek istiyorum. O zaman 5000 günde emekli olunabiliyordu. Şimdi yaşı kaldırdık ama 5000 günden 5975 güne çıkan o artışın önüne geçmedik. Gene 5975 günde emekli olunacak. Yani tam bir hakkın geri verilmesi gibi bir durum söz konusu değil. O tarihte aylık bağlama oranları %70'in altında değildi. Ama şimdi bir bakıyorsunuz %35'lerde aylık bağlanacak ya. Yani düşünebiliyor musunuz? Bağlanacak aylık yarı yarıya düşüyor yani. Ama kimsenin umurunda değil bu yani. Emeklilikte yaşa takılanlar EYT dedik diye mi sadece yaş sorunu çözüldü? Keşke emeklilikte yaşa ve güne takılanlar deselerdi de günü de çözselerdi. 5975 değil de 5000 günün emekli olma hakkı tekrardan geri getirilseydi. Aylık bağlama oranları ile alakalı ayrı bir işte sivil toplum örgütü olsaydı, kuruluşu olsaydı da onlar onu sürekli dile getirseydi, onu şey yapsaydık, onu konuşuyor olsaydık. Yani şu an öyle bir durumdayız ki bağlanacak emekli maaşları çok gülünç, komik rakamlar. Taban aylığı belirtmek suretiyle işte bu perdeleniyor şu an, bunun önüne geçiyoruz. Ama o taban aylığını çekip aldığımız zaman insanların düştüğü durum, yani 2500 liralarla, 3000 liralarla insanlar yaşayamaz şu ekonomide, işte günümüz Türkiye'sinde çok zor bir durum yani. Onun için ben EYT'ye biraz daha farklı bakıyorum. Oldu mu işte çıkacak yani, önümüzdeki günlerde çıkacak.
İnşallah hayırlı olur. Sizinle sohbet çok keyifli fakat programımızın sonuna geldik.
Yeterli mi? Değil. Tamam, teşekkür ederim.
Son olarak patronların bakış açısından iletmek istediğiniz bir durum var mı ve son mesajınızı alabilir miyim?
Tamam. Patronlar şunu söylüyor. Ya diyor işte devlet babayken, devlet anayken işte kendi memurlarına, kendi emeklilerine yaptığı zammı %25, %30 olarak açıklarken bana asgari ücreti niye %54 olarak açıklatıyor? Ya bana niye böyle bir yük yüklüyor? Ben daha mı büyüğüm yani? Devletten daha mı büyüğüm? Benim kasam daha mı şey yani? Hayır, böyle bir şey yok. Ve ben onlara haksızsınız diyemiyorum yani. Herhangi bir şey de söyleyemiyorum. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Sosyal güvenlik hakkı feragat edilemez, devredilemez, vazgeçilemez haktır. Anayasal bir haktır. Siyaset üstü bir kavramdır bence sosyal güvenlik hakkı. Bakın az önce bahsettiğim şey 17 Ağustos depreminin akabinde hemen parlamentodan çıkan kararla çalışanların hakları gasp edildi. Böyle bir şey olmamalı. Feragat edilemez bir haksa ben asilim. Millet olarak ben asilim. Benim feragat edemediğim hakkı parlamento etmemeli, edememeli yani. Bunu güvenceye alan bir yargı mekanizması olmalı. Orası dur demeli. Bu olmalı. Yani sosyal güvenlik konusuna biraz daha böyle partiler üstü, siyaset üstü bakmak gerektiğini düşünüyorum. Bunu da mümkün olduğu kadar siyasete alet etmemek gerektiğini düşünüyorum. Hani referandum yapılacaksa mutlaka insanların işte sosyal güvenlik haklarıyla ilgili referandum yapılsın. Çünkü sadece siz bu kişinin maaşıyla alakalı bir değerlendirme yapmıyorsunuz ki. Bu kişi ya çalıştığı süre boyunca alacağı maaş, emekli olduktan sonra alacağı emekli maaşı var yani. Siz hani bir takım dengeleri gözetmek suretiyle hani bugünü kurtardım diyorsunuz ama çalışanın yarınını yakmış oldunuz veya devlet olarak da siz buna müsaade etmiş oldunuz. Olmamalı. Referandum olacaksa ilk konu sosyal güvenlik hakkı olmalı diyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için bizi bilgilendirdiniz, bilinçlendirdiniz. Çok mersi.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.